It's never gonna be.
Uşak Opel'den merhaba arkadaşlar. 2017 yılı itibariyle hayatımıza girmiş olan yeni CROSSLAND X diye adlandırdığımız serinin artık 2020 yılının son çeyreğinde, yani Kasım-Aralık itibarıyla birlikte makyajlı modeliyle birlikteyiz. Artık bunlardan X ismini kaldırdık arkadaşlar. Artık aracımızın adı yeni CROSSLAND. Yeni Crossland'da isterseniz hafiften anlatmaya başlayayım ben sizlere. Bugün yanında olduğum aracım 1.2 130 beygir 230 Nm torka sahip benzinli düz vites 6 ileri olan bir modelimiz var yanımda. 0-100 değerlerine baktığım zaman ise çok çok güzel değerler var. Yani herkesin aklında eminim şöyle bir şüphe oluyor. 1.2 motor bu kasayı kaldırır mı? Arkadaşlar 0'dan 100'e değerleri ise bu aracımızın 10 saniyenin altındaki, gerçekten ben de deneyimleme sahibi oldum bu araca. Gerçekten de motor çok çok güçlü diyebilirim. Yakıt değerlerine baktığım zaman ise 5 litrenin altında bir değer görüyorum. Yani 4.9 litre gibi ortalama bir yakıt tüketimi olduğundan bahsediyor Opel bize. 2017 yılında ilk çıktığındaki ön tarafımız farklıydı. Arka taraf da farklıydı. Süspansiyon yapısı olsun, direksiyon yapısı olsun. Bunların alt takımları, alt yapıları ise çok çok değişikti. 2020 son çeyreğiyle birlikte ise bu makyajlı modeliyle birlikte bütün hepsini değiştirmişler ki yine bunu deneyimleme şansım oldu. Test aracıyla eve gidip geliyorum. Gerçekten de alt takım olsun, direksiyon yapısı olsun tamamıyla değişmiş de ben de gönül rahatlığıyla diyebilirim. 1.2 130 beygir turbo manuel aracımızı isterseniz da 75 bin lira 27 ay gibi bir sıfır faiz kampanyasından da yararlanabiliyorsunuz. Bugün yanında olduğum Edition beyaz renk siyah tavanlı cam tavanlı bir modelimiz. Aracımızı Ahmet ön taraftan tanıtmaya başladığımız zaman Edition'la birlikte şuradaki grilik ve aynı zamandaki buradaki bir grilik geliyor. Ön park sensörü olsun, ön sis farları olsun, beyaz led farları, led gündüz farları ise bu modelimizde direkt göze çarpıyor ki ön taraftaki grilik gerçekten de aracı çok yakışmış. Bir de şuradaki bakın şu sis farının çerçevesindeki krom detay gerçekten de aracı çok güzel bir ön taraftan bir detay olarak bize gösteriyor. Araçlarda ABS, ESP, TCS dediğimiz bütün güvenlik önlemleri standart olarak geliyor. Yokuş kalkış desteği de yine bu aracımızda standart. Yani bu aracımızın başlangıç paketi olan essentia paketi dahi alsanız bu dediğim özellikler standart. Hava yastıklarına baktığımda ise sürücü, yolcu, yan ve perde hava yastıkları da yine araçta standart. Yani şunu diyebilirim sizlere. ABS'ymiş, ESP'ymiş zaten var. En başlangıcını bile alsak güvenlik önlemlerinden yine Opel ödün vermemiş. Hava yastıkları ise boşlarında az, dolularında fazla değil. Hepsinde standart olarak geliyor. Evet, ön park sensörlerinden bahsettim. Beyaz led farlarından bahsettim. Şerit ihlal uyarı sistemi de standart olarak geliyor. Ve yine buradaki Opel Eye dediğimiz özellikten görüyor. Trafik levha okuyucu yine var. Trafik levhalarını okuyor. Yanlış bir sokağa girdiğiniz zaman girilmez levhasını siz görmezseniz yine ekranda uyarı vererekten ters sokağa girdiğimizi, ters yere girdiğimizi yine ekrandan bize gösteriyor. Ahmet burada da yağmur sensörü. Evet, ön taraftan size bahsedebileceklerim bu kadar. Şimdi yan tarafa geldiğimiz zaman 16 alüminyum alaşımlı elmas kesim Güzel bir jant sistemi karşılıyor bizi. Bu aracımız üzerinde ise marka olaraktan da Bridgestone Turanza modeli olan lastikler gelmiş. Yan taraftan yine Ahmet aracı bir detaylı bir şekilde incelemeye başladığımız zaman gördüğünüz gibi SUV, B SUV bir aracımız bizim bu aracımız. Ve buralarda gördüğünüz gibi plastik olaraktan da devam eden siyah plastik parçalar var. Bunlar da SUV'lerde standart olarak geliyor. Siyah tavan demiştim. Gördüğünüz gibi direklerimiz siyah, aynamız siyah ve aynı zamanda da burada gri bir port bagaj bağlamanız için çıtalar var. Cam tavanı da buradan görüyoruz ki içeri geçtiğimiz zaman cam tavanı ekstra yine gösteririz. Ama yan taraftan yine devam edelim. Evet, güzel bir krom bir detay iniyor aşağıya doğru. Yine yakıt kapağı, büyük bir yakıt kapağı var. Bu aracımız benzinli bir model. Burada ise bakın dizellerinde AdBlue var ama bu aracımız benzinli olduğu için burada AdBlue kapağını görmüyoruz. Yani bu ikisini buraya sığdırmak için bu yakıt kapağını büyük yapıyorlar. Bir de malum yakın zamanda elektrikli modellere de geçileceği için buraya elektrik ünitesini takabilmek için de bu yakıt kapağının bu kadar büyük olması gerekli. Arka tarafa geldiğim zaman yine arka tarafta gri bir tampon koruması görüyorsunuz burada. Bakın şu şekilde. Arka park sensörlerimiz burada. Arka reflektörlerimiz burada. CROSSLAND yazısını ortaya konumlandırdılar. Artık Opel daha sadeleşmeye doğru gidiyor diyebilirim. Yani arka tarafta Opel logosunun ismini burada görebiliyorsunuz. Şurada logonun içerisinde gizlemişler. Bakın evet. Alt tarafta ise CROSSLAND. Eskiden şurada Opel yazardı, köşede CROSSLAND yazardı. Onu kaldırmışlar, direkt bu hale getirmişler. Siyah tavan olduğunda şuradaki siyahlık da geliyor. Onu söyleyeyim. Evet. Şimdi şuradan bagajı hafiften kaldırdığımda burada da 180 derecelik panoramik bir geri görüş kamerası bizi karşılıyor. Bagajı açalım. Bagaj 410 litre. Bugün C sedanlardan daha küçük. Yani C sedanlar 490-500 litre gibi bagajlar oluyor. SUV'lerde ise bu 410 litre. Ancak şunu net söyleyebilirim. C sedanın aldığı valizleri, bagajı aynı şekilde buranın yüksekliğini kullandığımız için çok rahat bir şekilde bunun bagajını da yükleyebiliyoruz. Şöyle sorular geliyor. Çift kademeli bagaj var mı diye. Hayır arkadaşlar, çift kademeli bagaj en üst paketlerinde geliyor. Ama ancak onu daha sonra aksesuar olaraktan da alabilirsiniz. Çünkü burada yerleri var. Evet. Koltuklarda Isofix çocuk koltuğu bağlantısı top tether'ları görüyorum. Evet. Burayı kaldırdığım zaman ise stepneyi malum artık kaldırıyorlar tüm markalar. Opel de buna ayak uyduruyor. Stepne kaldırıldı. Onun yerine tamir kitini görüyoruz ve kompresörü görüyoruz. Yani lastiğimiz patladığı zaman bunu aracın lastiklerin sibobuna takıyoruz. Hem şişiriyor hem yamıyor. Ben nacizane denemek zorunda kaldım. Gerçekten de çok başarılı diyebilirim. Şimdi de bagajı kapatalım. Yine Ahmet sağ tarafı gösterelim. Yine krom detaylar olsun. Yine tüm malzemeler yine yan tarafta görebiliyoruz. Dışarıdan aslında anlatabileceklerim size bu kadar. Bagajımızı da gösterdim. Baş mesafesi yönünden zaten bu araca değinmeye çok gerek duymuyorum. Çünkü SUV olduğu için baş mesafesi gayet başarılı. Diz mesafesine geçelim istersen Ahmet. Arkadaki yolcuların diz mesafesinde ne kadar rahat edeceklerini ise beraber deneyimleyelim.
Evet, yeni Crossland Edition'da şimdi diz mesafesinden bahsedeceğim size. Boyum 1.92 arkadaşlar. Yani ön koltuğu ben şu anda kendi boyuma göre ayarladım. Dik oturduğumda burada bakın güzel bir diz mesafesi var yine de. Burada bir saklama bölümleri koymuşlar. Koltuk arkasında saklama bölümleri var. Ama diz mesafesi yönünden de ben bu boyla herhangi bir şekilde arkasında bunun bir sıkıntı yaşamıyorum. Şurada tabii videoda gözükmeyebilir. Şurada güzel bir cam otomatiklerimizin olduğu yerde bir kol dayama var. Bu arkada oturanı güzel bir rahatlık sağlıyor. Camlar olsun, tavanın cam olması, ön tarafın geniş açılı bir araç arkadaş bu araç. Yani içinde oturduğunuz zaman sürücü olsun, arka yolcular olsun, aracın içerisinde böyle bir sıkılma, boğulma gibi bir şeyler hissetmiyorsunuz. Çünkü gerçekten de çok ferah bir araç. Diz mesafesi yönünden dediğim gibi bir sıkıntımız yok. Baş mesafesi yönünden yine bir sıkıntımız yok. Cam tavan olmasına rağmen ki cam tavan birazcık olsun tavanı aşağı doğru çekmek zorunda kalıyorlar. Çünkü burada bir elektrikli perde var. Koltuklara geldiğim zaman yarı deri bir koltuk sistemi var. Oturduğumuz yerler kumaş, orta bölüm deri. Yine burası deri olarak devam ediyor. Arkada bir aydınlatma sistemi var. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Burada bakın bir aydınlatma bölümü var. Evet. Ve bir de ortada oturanların en büyük sıkıntısı olan şaft tüneline değineceğim. Şaft tüneli ise şu kadarcık bir şaft tüneli var. Yani neredeyse şaft tüneli yok bile diyebilirim. Yani ortada oturan birisinin herhangi bir şekilde şaft tüneliyle alakalı olaraktan bir sıkıntısı olmayacaktır. Arka taraf ise bu şekilde. İzofix çocuk koltuğu bağlantıları zaten var. Yarı deri koltukları söyledim. Baş mesafesi, diz mesafesi. Arka ile ilgili herhangi bir şekilde arka yolcular da bu araçta sıkıntı yaşamayacaklardır. Şimdi istersen Ahmet ön taraftan devam edelim. Evet, şimdi sürücü kapısına baktığımız zaman 4 cam kontrollerini, elektrikli ısıtmalı yan aynaların kontrollerini görüyoruz. Alt tarafında burada hoparlörleri görüyoruz ve burada şöyle bir ufak bir nüans yapmışlar. Gri ile kaplamışlar. Evet, sol sürücü kapısı ile ilgili burada derimiz var. Burada deri kaplamamız var. Yine dediğim gibi hoparlör kaplamalar burada. Burası zaten geniş bir bölüm. Burada suyunuzu olsun diğer malzemeleri saklayabilirsiniz. Orası derin ve güzel olmuş. Sürücü tarafında Ahmet bak orada şeyi görüyorum ben. Krom kapı eşiğini görüyorum Opel logolu. Ve tabii ki yine koltuğa geçeceğim. Koltuk çünkü Ahmet gerçekten de başarılı bir koltuk. Yani bu araçta baldır destekli bir koltuk var. Şöyle bakın açabiliyorsunuz. Açtığımızda elektrikli bir şekilde baldır desteğini yükseltip alçaltabiliyoruz. Ve aynı zamanda elektrikli bir bel desteği karşılıyor. Ve Opel bu koltuklar için AGR sertifikasını almış. Yani Almanya Sırt Sağlığı Enstitüsü tarafından ortopedik koltuk sistemine onayını almış durumda. Yani bu sürücü koltuğunda herhangi bir şekilde bel rahatsızlığı olsun, yorgunluk olsun ciddi anlamda çekmeyeceğinizi söyleyebilirim. Bir de koltuklara yarı deri yine koltuklarımız. Şuraları Crossland Yazmışlar. Küçük bir detay ama gerçekten de koltuklara yakışmış. Buraları kumaş, yan tarafların koltuklarının kumaşlarının renkleri farklı ve burada bakın şöyle oturduğumuz zaman yan tarafları şu bölümleri dışarıya doğru çıkıntılı yapmışlar ki koltuk gerçekten de rahat edeceğimizden eminim ben. Yine sol taraftan devam edelim. Far sensörümüzü görüyorum. Ön sis farı, arka sis farı tuş ayarlarımız. Yine far yükseklik alçaklık ayarlarıyla içerinin ışığını yükseltip alçalma tuşlarını da oradan görebiliyorum. Yine direksiyon üzerinde hız sabitleyici, hız sınırlayıcı, trafik levha okuyucuyla beraber çalışan memory özelliği yine sol tarafta direksiyonunu karşılıyor. Deri bir direksiyon var. Yan tarafa geçtiğim zaman Ahmet orada bizi direksiyon üzerinden müzik kontrol tuşları ve Google Asistan'ı devreye alıp çıkartabileceğimiz, çağrıları açıp kapatabileceğimiz tuşları görüyorum. Sürücü tarafıyla söyleyebileceklerim bu kadar. İstersen şimdi ortadaki multimedya ekrana geçelim. Evet, şimdi ortadaki 7 inçlik renkli ekranımızı anlatmaya çalışacağım sizlere. Gördüğünüz gibi ses, galeri, telefon, Android Auto ayarlar, klima gibi ayarları görüyoruz. Android Auto dediğim özelliği ben çok seviyorum. Bir dönem Türkiye'de bunu kullanamıyorduk ama artık son güncellemelerle beraber kullanabiliyoruz. Android Auto tuşuna bastığım zaman şu anda Ahmet USB'den telefonum bağlı, onu söyleyeyim arkadaşlar. Bastığım zaman direkt navigasyon geliyor ve sesli komut özelliğiyle beraber geliyor. Hatta WhatsApp'tan gelen mesajları da gösteriyor. Onu göremiyorsunuz ama sesli olarak dinleyebiliyorsunuz. Navigasyondan bahsedeyim şimdi. Telefonumu ben USB'den aracımıza taktım. Android Auto'muz çalıştı. Direkt sesli komuta basaraktan Konya'ya beni götürür müsün?
Konya, bulunduğunuz yerden arabayla akıcı trafikte 4 saat ve 1 dakika uzaklıkta.
Evet arkadaşlar, 4 saat 1 dakika uzaklıkta olduğumu söylüyor. Yolda bir çalışma olduğunu da gösteriyor. Bakın kamerada umarım gözüküyordur. Ve ben 4 saat 1 dakikayı kabul ettim. Beni götür dediğim zaman ise navigasyonum direkt devreye giriyor. Yani bunun bir de canlı destek sistemi de oluyor. Yani yol kalabalıksa sizi başka yerlerden yönlendirebiliyor. Yoldaki çalışmaları, her şeyi buradan görebiliyorsunuz. Evet, böyle çok güzel bir detay. Buradan uydu görüntüsü mü hepsini de görebiliyorsunuz. Bu arada WhatsApp benim bayağı işledi bugün grupta. Oradan mesajlar geliyor. Onu da ekranda görebiliyorum. Yani WhatsApp'tan bir şey geldiğini görebiliyorum ve onu da dinleyebiliyorum. Şimdi ben yine normal ana ekranına döndüm. Haritalar, YouTube müzik, podcastler, telefonlar, haberler, hatırlatıcılar, takvim, Telegram. Gördüğünüz gibi her şeyi de buradan görebiliyoruz. Yani bunu mecburen şimdilik USB'den bağlıyoruz arkadaşlar. Bluetooth'ta çalışmıyor. Ama zaten navigasyon bana lazım olduğu zaman da hem telefonu şarj ediyorum hem de Android Auto'ya bağlanıyorum ki mükemmel bir özellik ve sesli komutla navigasyonu ayarlayabilmekte ve hep güncel olduğunu bilmekte insana ayrıca bir rahattırıyor diyebilirim. Şimdi Ahmet, ekrandan bahsettik. Alt taraftaki klimaya geliyoruz. Klima arkadaşlar çift taraflı iklimlendirmeli klima olarak geçiyor. Yani sol taraf ayrı, sağ taraf ayrı olarak geçebiliyor. Yani sağ taraf üşüdüm derse sıcağı alabilir.
Sol taraf tamamıyla terledim derse de soğuğa alabilir. Yani çift bölgeli iklimlendirmeli klima var. Oto tuşuna bastığınız zaman da dışarıdan gelen karbondioksit eğer fazla ise içerideki döngüyü sağlıyor. Eğer dışarıdan gelen hava temizse direkt dışarıya açıp içeriği kapataraktan dışarıdaki havayı içeri almamızı sağlıyor. Alt tarafa indiğim zaman burada 12 voltluk bir çakmaklık çıkışı. Orada bir USB girişi. Burada da yine derin bir malzeme koyma bölümünü görüyorum. Hatta telefonumda şöyle ben oraya koyabilirim. Evet. Bu tarzda burayı da doldurabilirsiniz. Güzel bir derin bir göz yapmışlar buraya. Onun haricinde ESP savrulma önleyici, lastiğin havası düştüğü zaman uyarı veren lastik basınç sensörü, şerit ihlali uyarı sistemi, durduğumuz zaman motorun kendini beklemeye alma dediğimiz özelliği kapatıp açma, park sensörlerinde kapatıp açma tuşumuz da buradadır. Vitese geldiğim zaman Ahmet 6 vites görüyorum. Evet, görüyorsunuz umarım siz de. Geri vites için mandallı birin yanına çekiyorum ve kameram da devreye giriyor. Kameramız da devreye girdi. Geri görüş kamerası olduğunda buradan da size ekstra göstermiş olalım. Evet, şimdi ben tekrardan biri aldım. Bunlarda elektronik el freni en full modellerinin dahi bulunmuyor. Manuel koymuşlar. Elektronik el freni olsa evet daha mı güzel olurdu? Bence daha güzel olurdu. Ama burada manuel tercih etmişler. Ha, çok mu sıkıntı derseniz hayır. Olsaydı güzel mi olurdu? Evet, güzel olurdu. İki tane bardaklık görüyorum. Bir de burada sürücü tarafına koltuğa bağlı olaraktan geri gelen ve gerçekten de rahat olan bir kol dayamamız var. Far sensörüymüş, yağmur sensörü, kendinden kararan ışık hız aynası zaten var. Şimdi Ahmet istersen cam tavanı gösterelim izleyicilerimize. Evet, cam tavan elektrikli arkadaşlar. Tuşa bastım. Elektrikli perdemiz kapanıyor. Evet, durdurdum. İstediğiniz yerde durdurabilirsiniz. Tekrardan da geri açabilirsiniz. Yani aracımızda elektrikli perdemiz de var. Evet, içeriden anlatabileceklerim bu kadar. İsterseniz şimdi dışarıdan devam edelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlere 2021 yeni Crossland'ımızın özelliklerini anlatmaya çalıştım sizlere. Manuel bir araç olanından bahsettim. Fiyatlarını söylemiştim videonun başında da. Yine kredi kampanyaları da çok güzel bir şekilde 75 bin lira 27 ay gibi, 130 bin lira 13 ay gibi böyle sıfır faizleri kullanabiliyorsunuz. Çekeceğiniz rakamı bize telefondan bildirirseniz de biz de size kredi kampanyalarını detaylı bir şekilde bahsetmeye çalışırız. Biliyorsunuz 2021 yılı itibariyle artık Astra Sedan hayatımızdan çıktı. Bunu çok üzülmüştük biz de. Ancak yeni Crossland'ın fiyatlarıyla, özellikleriyle, donanımlarıyla, bagajıyla birlikte Astra Sedan'ı artık biz şahsen aramıyoruz. Çünkü bu araç kesinlikle Astra Sedan'dan daha başarılı olmuş diyebilirim. Çünkü donanım, özellik, yerden yükseklik, bagaj her şeyle kesinlikle sizi tatmin edecek ve kesinlikle memnun bırakacak bir araçta diyebilirim. Bugün sizlere 2021 yeni Crossland beyaz siyah tavan cam tavanlı model. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.